Evet, merhabalar. Bu videoda Türkçe spiker kuracağız PES iki bin yirmi bire, S P Football Life iki bin yirmi altıya. Aslında S P Football Life iki bin yirmi beşe kurduğunuz her şeyi buna Türkçe spiker dahil olmak üzere S P Football Life iki bin yirmi altıya aynı şekilde kurup uygulayabilirsiniz ama çok fazla istek gelmiş. Ben de bu mesajlara, bu yorumlara kayıtsız kalamadım açıkçası. Hemen kuruluma geçelim. Kendimi kapatıyorum. Ekranı rahat görün diye, net bir şekilde görün diye. Çünkü bazen bazı dosyaları kapatabiliyorum. Öncelikle sitemiz bu. Ben zaten sitenin linkini olduğu gibi buraya bırakacağım. E, girdiğinizde şunu söyleyeyim ilk başta. Öncelikle kendimi açayım burada. Bu videoda aslında teşekkür etmeniz gereken kişi ben değilim. Arda Emin Zevkliler ve Emirhan Kızıloğlu. Kusura bakmasınlar, isimlerini kaydettim bir yere ki, e, unutmayayım diye, isim hafızam iyi olmadığı için. Bu spikeri yapan arkadaşlar bunlar ve çok büyük emekleri var arkadaşlar. Hepsine bir teşekkür gerekiyor bence. Çünkü İngilizcesini alacaksın, onu meşleyeceksin, Türkçe'ye konuşmaları kaydedeceksin, saniyeleri tutturacaksın vesaire vesaire. Uzun işler, kim bilir kaç tane alternatif, e, seslendirme yapıyorlar. Onları filtreliyorsun ve oyuna aktarıyorsun. Kolay şeyler değil. Öncelikle onlara bir teşekkür ederim. Tekrar kendimi kapatıyorum ve hızlıca kuruluma geçiyorum arkadaşlar. Sitemiz bu. Gördüğünüz gibi aşağı iniyoruz. üç tane link var. Siz istediğiniz linkten indirebilirsiniz fakat benim tavsiyem ikinci link. Şöyle bir reklam açılıyor. İkinci link. İkinci linke geliyoruz. Burada Google Drive'a giriyor. Google Drive'a indir diyoruz. Tekrar böyle bir pencere açıyor ve bize diyor ki yine de indir diyorum ve dosya inmeye başlıyor. Ben indirmeyeceğim çünkü bende indirilmişi var. Gördüğünüz gibi Türkçe spiker klasörümüz, rarımız bu. Sağ tuş tıklıyoruz. T R spiker yorumcu diyoruz. Açmaya başlıyor. Ben açıyorum çünkü bende açılmışı yok. <laughs> Ben de ilk kez sizlerle birlikte yapacağım şimdi. O indirme bölümünü birazcık açtığımız dosyayı görüyorsunuz. Klasöre çıkıyor. İki kere tıklıyorum. İçine gireceğim. Bakın burada bir sürü dosyalar var. Bunlar hiç kafanızı karıştırmasın. Bize lazım olan şu iki dosya. D T kırk bir ve D T kırk üç dosyası. Sağ tuş kopyala diyorum. Biz oyunun olduğu klasöre gideceğiz şimdi. PES iki bin yirmi altı ya da S P Football Life iki bin yirmi altı sağ tuş özellikler, dosya konumu bul. Burada data klasörüne kopyalayacağım. Data klasörünü açtım. Öncelikle bir tane buraya T R yazıyorum, tamam mı? T R anlatım diyelim, tamam mı? Ya da T R an-, anlatım yazalım. Anlatım yazdık. Anlayım yazmışım, önemli değil. Kopyalıyorum. Onu da kopyalıyorum abi. Şimdi T R dosyalarımız her zaman burada. Biz bu, bunu burada tutalım. Fakat biz şu anda bir işlem yapmadık. Biz şimdi yapacağız ama bizim değiştireceğimiz dosyalar neydi abi? D T kırk bir ve D T kırk üç dosyası. Bunlar ses dosyaları. D T kırk bir ve D T kırk üç bakın İngilizce yazıyor. Biz bunları Türkçe yapacağız. Ama ne olur ne olmaz benim size tavsiyem şu iki dosyanın yedeğini alın. Eğer bu dosyaların yedeğini almazsanız, bir problem yaşarsanız ne olur? Oyun göçer ve tekrar oyunu kurmak zorunda kalırsınız. O yüzden sağ tuş tıklıyorum. Klasör diyorum. Buraya enk yedekliyorum abi. Tamam.
İngilizce yedeğimi, hadi büyük de yazayım bunu. Enk yedek diyorum. Ardından bu D T kırk bir ve D T kırk üçü kopyala diyorum. Buraya yapıştırıyorum. Hatta kesebilirsiniz siz. Şöyle yapalım. Keselim. Zaten işimize yaramayacak onlar. Sağ tuş kes diyorum. İngilizcenin içine yapıştırıyorum. Bitti mi işimiz? Bitmedi. Son bir adım. T R anlatıma geliyorum. Buradaki iki dosyayı alıyorum. Kopyala diyorum. Geri geliyorum. T R anlatım ne yaptık? Bu dosyaları aldık. D T kırk bir kırk üç kopyaladık. Bir geri geldik. S P Football Life iki bin yirmi altı datanın içindeyiz. Yapıştır diyorum. Bunu hepsini uygula diyorum ve bitti gitti. Bu kadar. Şimdi bir de oyunda deneyelim. Aslında şunu söyleyebilirim. Çok spesifik bir şey olmadığı sürece arkadaşlar, benim ya da internette bulduğunuz tüm Football Life, S P Football Life'ların modlu olduğunu unutmayın ve bunların hepsi PES iki bin yirmi bir ile uyumludur. Yani siz PES iki bin yirmi bire herhangi bir şey indirip kuruyorsanız bir mod, mutlaka elinizde olan S P Football Life serisiyle uyum gösterecektir. Ufak birkaç şey istisna haricinde olabilir. Çok vakit kaybetmeyelim. Hemen şöyle başlayalım. Kusura bakmayın arkadaşlar, ilk başta girişte sesi kapatmışım ben oyun sesini. O yüzden duymamış olabilirsiniz ama şu anda
Düdük geldi ve mücadele başladı.
net bir şekilde Türkçe spikeri duyuyorsunuzdur diye tahmin ediyorum.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Arda'ya ve de Serdar mıydı? Yine is-, isim hafızam yok. Çok çok teşekkür ederiz.
Anguissa. Politano. Ve Lukaku.
Yani düşünün arkadaşlar, bütün, e, kombinasyonları okuyorsunuz, bütün seslendirmeyi okuyorsunuz.
Umut Meraş geçit vermedi orada.
Bu gerçekten emek isteyen bir şey abi.
Yalçın.
Hani kopyaladım, yapıştırdım, konuştum, bitti gitti değil.
Calegari. Serdar Gürler. Lukaku. Ve bir kontra atak şansı şimdi.
Hızlı çoğalabilirlerse tehlikeli olabilir.
Kale karşısında.
Oo, evet. Tamam, daha fazla şey yapmaya gerek yok abi. Daha fazla oynatmaya, daha fazla göstermeye gerek yok. Videomuz bu kadar. Evet, öncelikle o iki arkadaşa teşekkür etmeniz gerekiyor. Arda Emin Zevkliler ve Emirhan Kızıloğlu. Çok çok teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık. Bu videoya bir like atıp yorum yaparsanız ben de çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.